Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte React'ta Test Driven Development yani TDD süreçlerini inceleyeceğiz. Bunun için hazırlamış olduğum ufak bir sunumum, ardından pekiştirmek adına ufak da bir uygulamamız var. Yavaştan başlayalım o zaman. TDD nedir? Test Driven Development veya kısaca TDD, esasen geliştiricilerin ve ekiplerin kodlarını test ederken geçirdikleri bir süreçtir. Kodlama, tasarım ve test birleştirilir ve kodun sağlam bir şekilde test edildiğinden ve üretim seviyesine ulaşmadan önce geliştirme aşamasında herhangi bir hata veya hatanın çözüldüğünden emin olmak için test senaryoları oluşturulur. Bu videomuzda unit testleri, entegrasyon testleri ve uçtan uca testleri inceleyeceğiz. Evet, şöyle bir piramidimiz var arkadaşlar. Piramidimizin alt tabakasında unit test, orta tabakada integration test, uç tabakada ise end-to-end testlerimiz var. Bu bizim TDD sürecimizi gösteriyor. Unit test nedir? Temel olarak birim testi bir uygulamanın içindeki küçük kod örneklerini test etme yöntemidir. Bu kod bloklarını çalıştıran işlevleri veya veri döndüren API'leri içerebilir. Amaç kodun düzgün çalışıp çalışmadığını ve oluştuğunda herhangi bir hata yakalayıp yakalamadığını bulmaktır. Örneğin bir formda yanlış verilerin döndürülmesi gibi. Integration test nedir? Entegrasyon testleri hemen hemen birlikte gruplandırılmış birden fazla unit testtir. Bu nedenle tek bir birim testi bir parça işlevselliği test ederken entegrasyon testi daha çok bir test takımı gibidir. Örneğin bir carousel komponent gibi aynı anda birden fazla kod bloğunu test ediyorsunuz. Bir unit testi olsaydı yalnızca bir görüntünün yüklenip yüklenmediğini görmek için test ediyor olurdunuz. Oysa bir entegrasyon testinde şimdi başlığın yüklenip yüklenmediğini, görüntünün yüklenip yüklenmediğini ve doğru verilerin gösterip gösterilmediğini görmek için test ediyorsunuz. Entegrasyon testler kullanıcı akışlarını test etmek için harikadır. End-to-end testi nedir? End-to-end testi bir uygulama akışını baştan sona test etmek için kullanılan bir yöntemdir. End-to-end testin amacı gerçek kullanıcı senaryosunu simüle etmek ve test edilen sistemi ve bileşenlerin entegrasyon ve veri bütünlüğünü doğrulamaktır. Test nasıl yapılır arkadaşlar? Komut satırında birim ve test entegrasyonları yapmak söz konusu olduğunda Jest ve React Testing Library son derece popülerdir. Cypress tarayıcıda end-to-end test yapmak için popüler bir tool'dur. Jest backend tarafında kullanılabilir. Böylece tüm temellerinizi kapsayabilir ve backend ve frontend test çalışmaları için aynı kitaplığı kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sunumum bu kadardı. Yavaştan uygulamamıza geçelim istiyorum.
Şöyle hemen bizi karşılayan bir React uygulaması var. Bunu npx create react app diyerek oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Boş bir uygulama. Ben sadece buraya form Sass diye bir stil ekledim. Onun dışında başka da bir şey yok. Şimdi birlikte biz şöyle hemen Cypress'i yükleyelim. Testing Library üzerinden şöyle yapıyorum. Npm install cypress at testing library slash cypress diyoruz. Tire save dev diyoruz arkadaşlar. Ve enter'a bastık, yükleniyor. Süper, yüklendi bu bizim için. Bu tarafı kapatabiliriz. Hemen şöyle şimdi bizim uygulamamızdan bahsedecek olursak da arkadaşlar bir form uygulaması olacak. İşte first name'i, last name'i, işte adı, soyadı, e-maili ve bio'su bulunan bir ufak bir uygulama. Bunu kaydedecek. Kaydettiği zaman da şeye gidecek. Bizim tuttuğumuz dataya basacak onu. Hemen şöyle şunu hemen değiştireyim. Components klasörü oluşturuyorum arkadaşlar. Bunun içerisine form.js oluşturdum. Ardından form.test.js oluşturdum. Şimdi hemen gelip şurada şu komponenti bir çalıştıralım. App.js içerisinde de hemen bunu import ediyorum. Şöyle form dedim, zaten çıktı burada, importunu gerçekleştirdi. Gördüğümüz gibi buraya da form yazısı geldi. Şimdi burada oluşturacağımız hemen yapıya bakıyoruz. Şöyle şunları silebilirim. Burada arkadaşlar ihtiyacımız olan şey bir div açıp ardından formumuzu doldurmak olacak. Ondan öncesinde de hemen şuraya import stilimizi bir import edelim istiyorum. Styles altında form.css dedim. Şöyle aşağıya aldım. Evet, bu divimizin içerisine hemen şöyle bir div daha oluşturuyorum. Bunun class name'i formun output olacak arkadaşlar. Şöyle aşağı indiğim zaman şöyle P içerisine output yazdım. Ardından burada gösterecek olduğumuz datamızı yazacağız. Şöyle div yazdım. Burada output yazabiliriz buraya şimdilik.
Şöyle output'umuzu yazdık. Şu an kızıyor. Hemen useState'imizi tanımlayalım. Şöyle oluşturdum. Şöyle const diyorum. Output virgül set output dedim. Eşittir useState ve değeri şimdilik boş bir string dedim arkadaşlar. Şimdi çok güzel. Şu kısmı, şu boşluğu hemen alıyorum ve bunun altına gelip burada bir form oluşturuyorum. Formun on submit durumunda form submit'i çalıştıracak. Ve class name'i de form container olsun. Şöyle aşağıya indirdim. Evet. Şimdi burada bir div oluşturup altına label ve inputları gireceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen bir label oluşturdum. Label'ın data test ID'si ne olacak? First name olacak bizim buradaki. Buraya da first name giriyorum. Form submit'i de hemen oluşturuyorum. Şurada hata vermesin. Submit. Şöyle oluşturdum ve şurayı kapattım rahat görebilmek adına. Bu div altına da, pardon, div değil, input oluşturacağız. Bu input'a da gelecek olan değerler placeholder first name diyeceğiz. Hemen type'ını da belirleyelim text olarak. On change durumunda state'imizi oluşturacağız hemen. Burada neye alsın? Set first name diyelim buna şimdilik. Buna da event'in target'ın value'sunu yollayacak. Hemen şuraya geliyorum. Const first name virgül set first name diyorum. Ve useState olarak buna da boş bir string verdim şimdilik. Evet, bunun value olarak da şöyle yaptım. Text is not defined. Yanlış yazmışım.
Okey, şimdi düzeldi. Gördüğümüz gibi first name alanımız geldi. Güzel, içerisine yazı da girebiliyoruz. Onun dışında şimdilik oluşturacağımız bir de name alanı ekleyelim şuna. First name diye. Süper. Şimdi bu diğerlerinden farklı bir şey olmayacak arkadaşlar. Bu kısmı hemen kopyalıyorum. Ve bizim ihtiyacımız olan 4 tane input'u oluşturuyorum hemen. Last name diyorum. Şöyle, hatta şu use state'lerini de oluşturayım hemen bunun. Last name, set last name, email, set email, bir de bio'muz olacak. Set bio olacak. Okey. Bunları da hazırladık. Süper. Şimdi hemen şuraya entegrasyonlarını sağlayalım. Placeholder, last name, last name dedim. Set last name. Evet. Burası email. Şurası da email olacak. First name, email, set email dedik. Burası da bio olacak. Bio. <clears throat> Evet, süper. Hepsini oluşturduk arkadaşlar şimdilik. Şimdi output'umuz zaten boş. Bizim buraya bir de bir div açıp bir de buton eklememiz gerekiyor. Şöyle butonumuzu da ekleyelim hemen. Class name'i buton, pardon, name'i buton olacak. Type'ı da submit olacak. Buraya da save diyebiliriz. Evet, süper. Butonumuz da geldi arkadaşlar. Şimdi bu formun on submit durumunu hemen ele alalım. Şöyle e nokta prevent default diyorum. Şimdi form submit durumunda ne yapacağız? Biz hemen bir user oluşturalım burada.
Ne olsun? İşte first name'i first name eşitledik. Email. Hatta bunu hiç yazmaya da gerek yok ya böyle. Şöyle first name, last name, email, yanlış yazdım. Bio. Evet, bu kadar yeterlidir şimdilik. Şimdi const form data diyorum. Bunu hemen bir json.stringify'a çeviriyoruz. <clears throat> User'ı buradan da set output'a form datayı yolluyoruz. Ve ardından bizim için çalıştıracağımız clear form fonksiyonu olacak. Bunu da hemen yaratacağız. Hemen clear form'u oluşturuyorum. Clear form ne yapacak? Set first name'i boş string, yani eski hallerine geri çevirecek. Set last name, set email, set bio diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Formumuz bu kadardı. Şimdi bakalım form çalışacak mı? Evet, clear form is not defined. Süper. Başına const koymadık çünkü. Şimdi düzeldi. Evet, şöyle bir oluşturalım bakalım. Şimdi Yusuf Taskiran dedim. Yusuf Taskiran 1@gmail.com. Bio'muz ise işte frontend developer dedim. Kaydettim. Gördüğümüz gibi hemen buraya düştü. Süper. Şimdi bu output burası doğru çalışıyor mu? Bir kere bunu test edelim. Şimdi yavaştan test aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi bizim test aşamasında ilk önce yapacak olduğumuz import diyoruz arkadaşlar. Screen, hatta direkt kendisi de yaptı. Screen, bir de render'ı alacağız buradan. Screen ve render'ı aldık. Evet, süper. Şimdi bir komponentimizi import edelim. Form dedik. Form'u da import ettik. Ve şimdi arkadaşlar describe diyoruz. Şöyle formu yazdım. Virgül deyip boş bir fonksiyon. Şimdilik ardından obje. Süper. Şimdi describe'ı biraz aşağı indirebiliriz. Şimdi burada oluşturacak olacağımız it yazdık. Has a first name label dedim. Tekrardan bir parantez, süslü parantez dedim. Süper. Şimdi burada arkadaşlar bizim komponentimizi render etmemiz gerekiyor. Render dedim. Form. Süper. Render dedikten sonra hemen const element diyorum. Screen Şöyle screen nokta get by test ID diyorum. First name. Ve ardından expect diyorum arkadaşlar. Elementin inner HTML'i to be first name. Şimdi burada arkadaşlar expect buraya gönderdiğimiz olan değerin buna eşit olup olmadığını kontrol edecek bizim için. Tabii ondan öncesinde hemen Form.js'e gelip data test ID'lerini yazmışmış. Onu kontrol edelim. Mesela last name için oluşturmuşuz. Süper. Last name, email. Evet, hepsi için oluşturmuşuz. Şimdi diğerleri için de hemen bunu oluşturalım. Şöyle aşağıya doğru 4 tane. First name, last name, label. Bunda olacak olan last name. Ve şuraya da last name'e çeviriyorum. Ardından bizim için email. Burada email istedik. Olması gereken de email verdik. Ardından bio diyeceğiz. Bio label. Bio ve şöyle yazdım. <clears throat> Bakalım testimiz geçecek mi arkadaşlar? Şöyle bir npm run test. All dedik. Bir basit. Okey. Süper. Şimdi bunu kapattım arkadaşlar. Burayı da kapattım. Şimdi biz öncesinde oluşturmamız gereken şöyle bir aksiyonumuz var. Biz şimdi ne yapmak istiyoruz? End-to-end testi, değil mi? End-to-end testi için hemen şöyle geliyoruz. Npx cypress open diyoruz terminalimizden. Bize şöyle bir Cypress ekranı açacak. Buradan end-to-end testine giriyoruz. Continue diyoruz. Ve Chrome'da yapmasını istiyoruz. Şöyle bir ekran açtı bize. Evet. Şimdi harika. Bu kısmı aşağıya alıyorum. Burada Cypress içerisinde bulunan, hatta şuradan bir tane oluşturayım bakın. Burada Cypress'te spec.js nokta oluşturduğunuzda buraya kendisi otomatik olarak bir end-to-end testi giriyor. Şimdi bunu run dediğimiz zaman bunu koşar ama farklı kendi sayfasına doğru koşuyor. Biz bunu istemiyoruz. Biz bunu şimdi değiştirelim direkt hatta. Spec.js c.js demişi. Hemen empty spec diyor. Biz bu kısmı User form diyeceğiz. Bunu sildik. Hemen şöyle bir it kısmını aşağıya alıyorum. Biz burada before each'te before each yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle eşittir ve süslü parantezlerimizi açtık. Burada cy nokta viewport 1600'e 900 dedim. Bu yani hangisinde koşması gerektiği ekran şeyler arkadaşlar. Yani 1600'e 900 ekranda mı gitsin yoksa mobilde mi? Bunun bazı ayarları var. Sanırım extension sonrasında geliyor onlar. İşte mobilse, tabletse ona göre ayrım yapabiliyorsunuz. Şöyle http/localhost 3000 slash koydum ben. Şimdi şu arkadaşı bunu silebiliriz ya, biz yazalım kendimiz. Şu zaten ona yazdırdık. Şöyle it diyorum arkadaşlar. User can save form dedim. Virgül koyup parantez açıp ardından süslü parantezimizi açıyoruz. Açamadım. Şurada. Evet. Şöyle aşağıya doğru indirdim bu kısmı. Şöyle arkadaşlar cy.get diyorum. Input name'i, biz burada name olarak ne verdik? Name, first name, last name. Okay. Name olarak first name, bunun type'ına gel buraya Yusuf yaz diyorum. Süper. Şimdi tekrardan oluşturacağım. Bunları diğerleri için de oluşturacağım arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru böyle 4 tane oluşturabilirim. İşte last name için, işte email için, işte bio için. Şimdi soyadımıza geldik. Taskiran yazdık. İşte Yusuf Yusuf Taskiran 1@gmail.com. Buna da işte frontend developer yazdım. Süper arkadaşlar. En sonunda geliyorum. Buraya diyorum ki c.get, şöyle açtım. Butonun name'i, pardon, şöyle name'i save olanı al burada. Buna click et.
Süper. Bakalım burada name'imiz save mi? Name'i butonmuş. Bunu save yapalım. Herhangi bir durum değişmez sanırsam. Name'i save. Okey. Şimdi arkadaşlar, bu testimizi koşmamız için şu kısmı tekrardan kapatalım. O aşamaya tekrar gelelim istiyorum. Npx cypress open diyorum. Bizim için yine aynı beyaz bir ekranı açıyor kendisi. Şöyle koşmamızı istediğimiz aslında şöyle hatta daha da büyüteyim ekranı. Spec.js dosyasını biz kendimiz yazmıştık. Şimdi bastığım zaman evet, şimdi kendisi oluşturmaya başladı. Gördüğünüz gibi burada kendi koştuğu dediğimiz gibi yani first name içerisine bakın neleri giriyor. Tekrardan save, otomatik kaydediyor. Bunun için farklı farklı şeyleri de yapabiliriz. Bu kısımları tek tek burada seçebiliyoruz. Bakın ardından gösteriyor neler yaptığını. Ve buradan save diyerek en son zaten output'a işliyor. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi böyle çok büyük bir uygulama değil. Yani sadece hani biraz mantığını anlamak ve pekiştirmek adına yaptığımız ufak bir uygulamaydı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrardan çok teşekkür ediyorum ve iyi günler deyip bir sonraki videoda görüşmek üzere.